Merhaba. Sosyal çürümeye bir örnek vererek başlayıp sosyal çürümeyi anlatmak istiyorum. Nedir bu sosyal çürüme? Bir ara bir fareler deneyini okumuştum. O fareler deneyinde bazı farelerin nasıl diğer farelere baskın geldiğini ve başka seçenekleri olmadığı için gittikçe pasifleşen farelerin nasıl society'den yani toplumdan uzaklaştığını falan anlatan bir deney. Onu örnek alaraktan şimdi bu içinde bulunduğumuz zamanı anlatacağım. Kendimin de hissettiği. Nedir o? İlişkiler. Bazı insanlar gerçekten bir ilişki sahibi bile olamıyorlar. Bir ilişki sahibi bile olamıyor. Bir sevgilileri bile yok. Bir sevgilisi olmayan ya da sevgililik hayatı yaşamayan binlerce insan var. Direkt evlenenleri saymıyorum, tamam mı? Bu değil. Bir tarafta bazı erkekler var. Bunlar alfa erkek olmuşlar artık bir şekilde biraz paralarıyla ya da biraz statüleri sayesinde 8 tane 9 tane kadınla ilişki yaşıyorlar. Tamam mı? Ve bu ilişki yaşadığı kadınlardan bazıları bekar da olabiliyor, işinde evli olanlar olabiliyor. İşte birbirleriyle sadece çıkar ilişkileri içerisinde birlikte olabilirler. Hani fuck buddy diyorlar ya da one night stand diyorlar falan. Böyle bir erkek figürü var. Tamam mı? Bir bu var. Bu adam aynı zamanda evli de olabiliyor. Bir de hiç daha bir kız sevgilisi olsa bile gidip onunla buluşamayacak erkek var. Tamam mı? Çünkü bir arabası yok. Tamam mı? Şimdi 1980'lerde olsak tamam, sıkıntı yok. Aşağı yukarı toplumda hani ortada bir araba durumu yok. O yüzden sıkıntı değil ama bugün bir arabanın olmaması çok büyük bir eksiklik. Yani bir dünya her gün binlerce araba üretiyor. Her yer dolu arabalarla dolu. Ama bugün en ufak, en ucuz bir araba bile alamıyorsun Türkiye'de. Hani bir de Türkiye'ye mahsus bir sıkıntı. Çünkü başka ülkelerde 5000 dolara araba var. 3000 dolara araba var. Hatta 1000 dolara bile araba var. Ama Türkiye'de yok. Böyle olunca da bir istek kalmıyor. Yani kalkıp da metrobüsle mi kızı alıp bir yere gezmeye gideceksin? Ya da metrobüse binip de mi gideceksin? Evet canım git. O öyle olmuyor işte. O bir ilişki olmuyor artık. Hele bugün mümkün değil. Olmaması lazım böyle bir durumun. Ama böyle olduğu için yani bir araba bile olmadığı için ve araba bir lüks olduğu için büyük sıkıntı. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Bir su içmek bir lüks müdür? Değildir değil mi bizim için? Ama bazı toplumlarda bazı zamanlar için lüks olabilir. Yani su yoktur. Gerçekten lüks olabilir. Aynı mantalite yani araba aslında birçok toplum için bir lüks bile değil. Hiçbir şey. Ama bizim için bir lüks haline bile gelmiş. Bu çok büyük bir yanlış. Bunun için iyi bir örnek vermek istiyorum. Bu Doğu Demirkol diye bir tane Stand-up yapan bir adam vardı falan böyle, hatta yuhlanmıştı ama ondan sonra işte bir şekilde bir yerlere geldi falan. Onun bir anısı var, diyor ki ben daha küçükken Ferrari almak istiyordum. Ferrari almak istiyordum ama işte babam diyordu sen niye Ferrari alacaksın? Bunu da alıp hava mı atacaksın? Ferrari'si olmayana bu ayıptır. İşte Ferrari'si olana mı atacaksın? Çünkü adam zaten Ferrari'si var. Ferrari alabilecek parası olup da Ferrari almayana mı hava atacaksın? Bu adam zaten senden daha akıllıdır diyordu falan. Orada da bir güzel bir mantık anlatıyor ama bu mantık bile bize o kadar uzak ki ya da genel topluma o kadar uzak ki. Çünkü adam bir şekilde Ferrari almayı hayal etmiş. Ama eminim binlerce insan bırakın Ferrari, normal bir arabayı bile almak hayalini bile kurmuyor. Araba alma şeyi bile yok. Yani isteği bile yok. Tamam mı? Parasızlık, fakirlik insanı isteksizleştirmiş oluyor. Benim daha önceden araba almışlığım var çok şükür ya da ben ilişki konusunda iyiyim ama yaptığım gözlemlemelerle toplumun o fare deneyindeki gibi bazı erkeklerin işte 9-10 tane ilişkisi varken 9-10 tane erkeğin bir ilişkisi bile olamıyor. Büyük bir uçurum var. Birçok başka sorunlar da var ama ben özellikle bu konuya değinmek istiyorum. Peki bu nasıl olacak ya da nasıl çözülür? İyi midir, kötü müdür? Başka ne gibi şeyler var? Neler olması lazım? Bununla ilgili bir düzenleme olur mu, çalışma olur mu falan bir sürü hani biz bir toplum olarak bir arada yaşadığımız için bir sürü şeyler vardır. Kurumlar vardır ve bu kurumların aslında bu sorunları çözmeleri gerekir. Fakat bu kurumlar yok. Hatta mevcut kurumlar bile o sözde geliştirmesi gerektiği şeyi çürütüyor. Mesela örnek veriyorum, Adalet Bakanlığı diye bir bakanlık var. Bu adaleti çürütüyor. Tamam mı? Sosyal Aile Bakanlığı var. Bu aileyi çürütüyor. Bu yani sizi korumakla görevli bir güvenlik görevlisinin sizi tehdit eder hale gelmesi anlamına geliyor. Bu çok büyük bir sorun. Bir sürü tabii ki başka problemler de var. Umarım bir sürü genç zaten bu yüzden başka yerlere de kaçıyorlar ya da gidiyorlar ya da gitmek istiyorlar. Umarım bu sorun çözülür. Çok basit bir sorun çözümü çok basit. Sadece devlet vergileri kaldıracak mesela. İnsanların araba alma durumu gerçekleşmiş olacak. Ama maalesef şöyle bir sıkıntı da var. Bırakın araba almayı, yani gerçekten yeni nesil için söylüyorum. Bir telefon bile alamıyor. Adam bir telefon almaya kalksa, bir telefona özense, bir telefonum olsun dese hemen bir sürü geri zekalı çıkıp İşte çıkar telefonu diyen bir kitle var ya, işte çıkar telefonu bak, işte telefon böyle hemen olayı politik bir şeye çevirmeye çalışmalar. Olayı bilmem yani sen ben bir ayrışma da var. Yani tam böyle ikiye bölünmüş bir kesim var. İki kesim de bu solcu sağcı olabilir, bu işte nasıl diyeyim, ülkücü, faşist, işte şucu bucu artık bilmiyorum, bir sürü kutup şeyler var ve bunlar bir araya gelemiyor ya da kendi tarafındaki negatifleri göremiyor. Karşı tarafın pozitif şeyini göremiyor. Tamam mı? Sadece siyah ve beyaz şeklinde ayrışmış ve büyük sıkıntılar var. Mesela bir şey daha anlatayım. İstatistik olarak doğum oranları. Türkiye'nin doğum oranları 1 milyonun üzerinde bir doğum oluyor. Yani her yıl 1 milyon insan doğuyor ve bu bir ülke için çok iyidir. Çünkü bir sürü bebek gelecek, okullara işte öğrencidir, ileride o insanlar birer askerdir, işte alacaklar, verecekler, yiyecekler, içecekler, ekonomiye büyük bir katkı sağlayacak, tamam mı? Özellikle bu fakir ülkelerde bu böyledir ama gelişmiş ülkelerde doğum oranları azalır. Türkiye'de de artık azalıyor. 1 milyonun altına inmiş. 2 yıl önce 2023'te 950 bin falan. Sonra yani 2024'te kaç olmuş? 938 bin bebek doğmuş. Düşünün, 938 bin bebek doğmuş ve bu ortalamadan daha düşük ve gittikçe de daha düşecek. Daha düşecek çünkü insanlar artık eskisi gibi bebek yapmayacak. Yapmamalı da zaten. Peki başka ne oluyor? Doğum oranları azalınca örnek vereyim. Bir ilçeden örnek vereyim. Hatta bir şehirden örnek vereyim de daha iyi bilin. Tunceli diye bir şehir var değil mi? Dersim. Bakın Dersim'in nüfusu 100 bin bile değil. Ve Dersim'in 2024'te ben onu araştırmıştım. Doğum oranı önceden işte 1000 çocuk doğuyor ya da 800 falan. Ama bu 2024'te 250-300 çocuk doğmuş. Tam hatırlamıyorum sayıyı ama böyle. Düşünebiliyor musun? Koskoca bir şehir ve doğan çocuk sayısı 250-300. Bu çocukların belki de birkaç tanesi ilk 5 yılda ölecek ya da ilk 20 yaşına gelene kadar ölenler olacak falan. Bu hesaplamaları yapınca 20 yıl sonra bu şehir tamamen böyle bitme noktasına gelebilir eğer dışarıdan göç almazsa. Zaten bu hale gelmesinin nedeni dışarıya göç vermesi ama o politik olaylar var falan yani. O konular uzun ama doğum oranı gerçekten çok düşmüş ve nüfus da çok düşmüş. Bildiğin Kore gibi olmuş. Buna karşılık Urfa'da bayağı bir fazla yani. Kişi başı onun doğum oranı 2.3 nokta falan bir şey. Binde 3'tü ama o da düşmek üzere. Tabii orada da bir Arap kültürü ya da Arap milleti mantalitesi olduğu için hala doğum devam ediyor. Ama Orada bile düşüyor. Bu doğum oranlarını niye söylüyorum? Çünkü doğum oranları özellikle ülkelerin ya da özellikle işte ilişkilerin, arabaların, yani üretimin bu datalar, yani bu veriler çok önemli. Tamam mı? Yani düşün, sen bir şey satıyorsun. Bir bebek maması satıyorsun. Büyük bir firmasın. O yıl kaç tane çocuk doğduğunu bilmen lazım. Ona göre çünkü bir yatırım yapacaksın. Daha da az, daha da çok falan. Hani bunlar önemli şeyler. Eğer ki gelişmiş ülkelerde yaşlılar için de bir sıkıntı oluşuyor ve Türkiye'de nüfusu gittikçe yaşlanacak bu arada. Yani artık 60'a geldim, 63'e geldim, gittim değil, 80'ler olmuş olacak. Yani toplum bir nevi yaşlanacak, genç nüfus da daha da olmayacak. Yani bu toplum bir şekilde değişecek, dönüşecek. İşte bu toplum değişip dönüşürken insan ilişkilerinde en ideal olan rahat iletişim kurabilmeleridir. Aile Bakanlığı şeyi aile yılı seçilmiş mesela bu yıl şey için. Ülkenin yani politikası bu. Aile yılı. Bu ne demektir? Sirenler çalıyor. Demek ki aile kurumu çökmüş. Aile kurumu çökmüş. Peki niye aile kurumları çökmüş? Onunla ilgili basit bir örnek daha vereyim. Bu da önemli bir bilgi bence. Her ülkenin boşanma oranları vardır ve evlilik oranları vardır. Ortalama 50-50 olmuş ya. Yani her evlenen çiftten iki çiftten biri boşanıyor. Türkiye'de 2000 daha önceden bir 100 bin, belki 150 bin falan boşanmalar oluyor ama yani bu geçen yıl 210 bin çift boşanmış. Düşünebiliyor musunuz? 210 bin çift boşanıyor. Bu ne demektir? Bu işte 210 bin yeni bekar insan var ve bu yeni bekar insanlar bir daha evlenmeyecekler büyük ihtimalle. Yani çünkü boşanıp da ikinci evliliğini yapan insan sayısı çok az. Yapsa bile çocuk yapmayacak falan. Ve bu aynı zamanda şu demek, birileri birileriyle date ederken boşanmış birileriyle de çıkabilir. Eğer bunlar boşanmamış olsaydı ne olurdu? Otomatikmen bekar birileriyle çıkmak zorunda kalacaklardı. Bekar birileriyle çıkmak zorunda kalınca da ileride evlenebileceklerdi. Ama şu anda daha önce evlenmiş birileriyle çıkabilecekleri için evlenmeye doğru giden bir ilişki olmamış olacak. Tamam mı? Sadece bir ilişki olarak devam edecek ve bu da ve diğer nedenlerle beraber doğum oranını düşürecek. Toplumu bir tarafta işte 10 tane ilişkisi olan alfalaşmış bir erkek, bir taraftan da beta bile olmayan, hatta böyle daha silinik bir karakter olmuş olacak. Çünkü yoksulluk bunu getiriyor bir nevi. Yani çünkü senin eğer şeyin yoksa, imkanın yoksa onu hayal bile edemezsin. Çünkü burası Amerika gibi değil. Amerika'da hayal et yap ama Orta Doğu'daysan ya da fakir bir ülkedeysen ya da bir şekilde bir kesimi zengin, bir kesimi çok fakir, böyle uçurumlu bir toplumdaysan ve bu uçurumlu toplumun fakir kısmındaysan, yani %80'lik zayıf kısmındaysan Tabii ki gittikçe ne kadar bir birey olarak ne kadar güçlü de olsan gittikçe zayıf oluyorsun. Çünkü zayıf ve negatif ve yani maça 2-0 3-0 geriden başlamış oluyorsun. Bu gibi nedenler. Tüm bunları şu şekilde bitirmek istiyorum. Tüm bu konuştuklarımı şu şekilde bitirmek istiyorum. Eğer gençseniz hayatınızı yaşayın olabildiğince ama hayatınızı yaşayını da çok iyi anlamanız lazım. Hayatınızı, mesela tatil nedir? En iyi gittiğin tatil yeri neresidir diye bir gence sorsan adamın vereceği cevap cuma, hani bir kere adamın kafasındaki mantık eğer tatil derken hafta sonu işe gitmemekse o zaten büyük bir sıkıntı. Çünkü bu bir tatil değil. O rest gün oluyor. Yani o gün dinlenme günü. Tamam mı? O bir kere bu algıların kaldırılması lazım. Yani insanların özellikle anlaşılı olması lazım. Hani bu konuda biraz bilgili insanların ve gençlerin hiçbir şekilde hiçbir ideolojiye bağlanmadan deneyimlemeleri lazım. Bugün artık istedikleri yere gidebiliyorlar ve isteyince bir şeyler yapabiliyorlar. Olabildiğince yeni şeyler yapmaları lazım. Birilerinin fikirleriyle değil de kendi fikirleriyle hareket etmeleri lazım. Ben o yüzden şu anda sadece bilgi verme amaçlı bir şeyler söylüyorum. Size kesinlikle şu şudur, bu budur, bunu yapın, şunu yapın demiyorum. Bu bilgileri bilin. Genelde işte insanlar nasıl ilişki yaşar, işte insanlar nelere sahiptir, insanlar neyi ister, neyi istemez, neyi isteme imkanları vardır, neyi neye göre ister falan. Son olarak işte hep bir vizyon biçilir işte yeni nesle. İşte şöyle olacak, böyle olacak. Bunu kabul etmemeleri lazım. Yani hep bir elbise biçilir gençlere ya da yenilere. Bu elbiseyi kesinlikle kabul etmemeleri lazım ve hep genç kalmaları lazım. Hep kendini, bunu şey için de söylüyorum. Hani atıyorum adam 40 yaşına bile gelmişse kendini genç hissedebilmeli ve ona göre davranabilmeli. 50 yaşında zaten bir yerden sonra yaş konusunu da kafadan atmak lazım. Çünkü basit bir örnek vereyim. Anneme diyorum ki bunu yeme işte sağlıksız. Diyor ki ya bu yaşa kadar geldim bir şey oldu. Ya bu yaşa ne, hangi yaşa geldin? Ne alakası var? Mesela bir şey iyidir iyidir, kötüdür kötüdür. Hani aman falan hani bir boş vermiştik. Hala bir şey de olmamışlık. Yani bir artık bir vazgeçmişlik, bu doğru değil. Tamamen insanın e, isteklerini yerine getirmesi gerekiyor ve o isteklerin sürekli yenilenmesi gerekiyor. Bunun aksi durumunda insan psikolojisi kötüye gider ve bu negatif stres insanı tabii ki kötü etkiler. Böyle olmaması için olabildiğince bütün gençlerin eğlenmesini istiyorum ve mutlu olmasını istiyorum.